Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün komik videolara bakacağız. En komik videolara bakıp tepki vermeye çalışacağız. Arkadaşlar bakalım videolar ne kadar komik. Bakalım beni güldürebilecekler mi? Bakalım sizler gülebilecek misiniz? Lafı çok uzatmadan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Sizlerden ricam gelin orada da eğlenelim hep beraber. Neyse hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar bakalım ilk videomuz neymiş hemen. Arkadaş dönem sonu yaparken nasıl atlıyoruz, oynat bakalım. Konuşamadım ama neyse. Videoyu anlamadım ki.
Direkt atlıyor ya.
Evet, bir köpek. Aga bu komikti bak. Vallahi bu komikti. Yanlış şeyi tanımışım. Abo.
Wow, wow. Wow, wow.
Are you okay? Hala fırlatıyorlar.
Kanka baksana buralar. Ay buralar.
Kedi vur lan bir tane. Oh. Yazık lan, ne oldu?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs> Ha, bu komikti bak. Çocuğun bisikletini çalıyorlar.
Ama benim dinim, imanım, amelim, her şeyim Fenerbahçe.
Öyle deme ya, Allah
<laughs>
Şoka girdim, baktım karton bardak sekiz doksan beş.
Ee?
Arkam bir döndüm cam bardak var dokuz doksan beş. Dedim içeri sonra kırar.
Oğlum Türkiye'de yaşıyorsun normal.
İşte salak zekası amına.
Flör sen şimdi Bat Flash C, C beş bilmiyorum vallahi okuyamıyorum, telaffuzunu bilmiyorum çünkü dinlemiyorum. Her neyse video. <laughs> Yani Arda Turan severiz. Matematik sınavında rakam olmayan soruya karşı okuyamadım. Abo. He, sekme bu. Matematik dersinde millet <laughs> Kulağım gitti lan.
Allah Allah.
Cuma günü sabahın koridoruna müdür yardımcısı konuştu.
Ciddi misin oğlum?
Allah Allah.
Ya bir dur Hüseyin, dur dur.
Yapma tamam yapma. Yapma. Arkadaşlar yazıyı okumuyorum çünkü siz şey yaparsınız, videoyu anlarsınız.
tamam,
Video okunca gidiyor.
Ee, ben her bankaya girdiğimde bir ev alıyorum.
Ben de kredi almak için bankaya giriyorum. Banka bana diyor ki
<laughs>
Sen şınav çekebiliyor musun? Ne şınavı? Ben elli beş yaşındayım. Ne şınav çekebilirim? Şınav.
Buraya sansür atarım. Adını bize bile gelen. <laughs> Oğlum bu millet ne lan böyle? Kanka çabuk gel, oyun başladı. Ne oldu lan? Öldü oğlum. Maymun mu?
İyi bayramlar.
Gelecek hayatları veren tarife.
Şeker.
Mantıklı.
Aldım şeker ben senden.
Al oğlum lan.
Böyle şeker mi veriyorsunuz? Dört şeker.
Proje önce matematik hocasına bir test kitabı bitirip deyince benim atlar.
Gidelim arabanla, istersen konuşayım babanla.
Arkadaşım biri bugün bana yazmış.
Ne yazmış?
Abla seninle evlenmek istiyorum. Senin gibi helal süt emmiş bir kıza ihtiyacım var.
Ee?
Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim, kaşarım.
Tamam. Tövbe station. Çarpışan arabalar çarpışmaya çalışan tek millet miyiz? Aynen doğru söylüyor. Ben de öyleyim. Bilince çarpışmıyor.
Hocam bize karı kız nasıl tavlanır onu anlat.
Bu abi çok güzel ya.
Ya şimdi ağır konuşacağım, tamam mı, göt olanla. Yani kendine küfür mü ediyor? Ulan oğlum ben elli beş yaşındayım. Ananın şeyi yani. Ne, neyin taktiğini vereceğim sana? Göt oğlanına bak.
Adam,
on defa terk edildim. on birinciyi affetmem caiz midir?
Peki on defa aklın neredeydi?
Kışkırtma yaptığım teyzeler amel defterini nasıl kapatıyor oynat bakalım.
Efendim?
Ne yapacaksın?
Teyzem mi burada? Ne diyorsun sen lan?
Ne diyor?
Ne oldu? Ya.
Hadi.
Ne oldu? Ne diyorsunuz lan siz?
Ne oldu be?
Harbi mi diyorsunuz?
Kemal çarpacağım ha.
La ciddi olamam bak.
Kemal ne oldu?
Geliyoruz bak buraya.
Ne oldu oğlum?
Harbi mi lan?
Ne oldu?
Bakalım ne çıkacak.
Lan?
Ne oldu? Ne oldu?
Mazota yirmi beş kuruş zam geldi.
Ağzına sıçıyor. Ay.
Tam niye sana para veriyor?
Anne, Papara'da tanımadığınız birinden gelen iki bin beş lirayı görür.
Niye
Yardım edin.
Ay niye ediyor?
Yazın.
İşte yardım edin.
Yardım edin.
Ama niye niye?
Yardım edin.
Yardım edin.
Ukraine.
Ukrayna.
Yeah bro.
Problem İnşallah good.
No problem. Var.
İnşallah good.
İnşallah good.
İnşallah yani.
Thank you.
Bu ne ya, Putin mi nedir amına?
So, so,
Ukrayna Turkish friend ya.
On aldım masrafından doksan beş aldım diye ağlayan kız. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Teşekkürler abi, hoş geldin. Hoş buldum.
Hoş buldum.
Bu ne kadar ya böyle? yüz T L abi.
Easy.
Ne kadar olur bize? doksan olur da abi. Kıyafetimi alacağım, mankenimi s**.
Erkek koltuğu silerken aklıma gelmişti. Neyle aklına gelmiş? Eee, aga be.
Beşer kişilik iki takım, soruyu bak bitsin.
Bitsin.
Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi.
Bitsin.
<laughs> Adam şu an var ya sabrın zirvesinde lan.
Ee, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir?
Aşkım sizin eve gitsek olur mu? Bize misafir varmış ya. Yazık lan. Valla acıdım. Sizce Mutu bizim arkadaşı sahneye davet etmiş midir? Olabilir. Heyecan ama adamdır. <laughs> Mutu ama heyecan. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım gülmüşsünüzdür benim gibi. Sizler de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoları kaçırmamak için. Beni Instagram'dan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.